V2'nin ayarları farklı oluyor. Bu ayarlar başarılı olursa eğer size ayarları da göstereceğim. Bu cihazda tutturduğumuz ayarı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir reçine videosuyla sizlerle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün deneyeceğimiz reçine arkadaşlar Anycubic'in Standart Reçine V2 modeli. Önceki videolarımızda, reçine videolarımızda hatırlarsanız işte ilk başta standart reçineyi denemiştik. Yani bizim projelerimiz açısından, normal kullanım için değil de benim projelerim açısından, prototiplerimizin basımı açısından, arılarla iş yapacağımız için hani onların koku duyargasının hassaslığı açısından koku konusuna girdik ve oradan dolayı standart reçine biraz kokuyor dedik bizim için. Ve water wash reçineye, suyla yıkanabilir reçineye girmiştik. Onu denedik. Onda da koku olayı düştü. Ama bu sefer de sağlamlık bizim açımızdan pek iyi olmadı. Ve bundan sonra araştırmaların sonucunda işte ABS reçineyi bulmuştum. ABS reçinede de cihazı çalıştırmada sıkıntı çekiyorduk. İşte yapışma problemi, tanka yapışma yapıyor. Tanktan işte kafa kalkarken, kafayı temizlediğim için söktüm. Kalkma yaparken yapışıyor. Parça tankta yapışmış vaziyette kalıyor Fab filmin üzerinde. Bu problemleri yaşadık. İşte kullanmaya alıştık ama bu sefer de şunu düşündüm. Dedim ki bu yani bir oluyor bir olmuyor. ABS bizi sıkıntıya koyacak. O sebepten araştırmalara devam ettim ve şunu buldum arkadaşlar. Standart reçine V2'yi buldum. Şimdi bunun deneyeceğiz sizlerle birlikte. Reçinemiz geldi. Normal reçineden biraz daha dayanıklı ve koku olarak da daha düşük olduğunu iddia ediyor. Kullanılabilir parçaların bununla basılabileceğini söylüyor firma Anycubic. Bu arada bir sponsorluk vesaire değil. Şimdi bu reçineyi deneyeceğiz sizinle. Prototip parçalarımızdan bir basım yapacağız. Şöyle güzelce bir şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben programı flash'a attım. Reçinem vesaire hepsi elimde. Cihazımı da bir temizledim daha önceki ABS kalıntılarından. Güzelce bir çalkalayalım ilk önce. Bu çalkalama olayı çok önemli arkadaşlar bu reçine mevzusunda. Çünkü bunlar tortu yani yapıyor. Bekledikçe bu dibe çöker, tortu yapar. O yüzden bunların güzel çalkalanması, o tortunun iyice suya tekrar karışması gerekli. Güzelce çalkalıyoruz. ABS reçinede özellikle bu çalkalama olayını iyi yapın arkadaşlar. Daha önceki videolarımı seyrettiğinizde işte ABS kullanımı vesaire onlara bakarsanız bu çalkalama olayının çok önemli olduğunu keşfetmiştim. Mutlaka reçineyi güzel çalkalayın. Gerekirse bir dakika çalkalayın, önemli değil. Sizin baskınızın daha kaliteli çıkmasını sağlayacak. Ve bu reçineleri mutlaka 20 derece civarında tutmaya çalışın. Yani kaloriferin çalıştığı mekanda olsun, soğuk görmeyen, güneş görmeyen bir yerde olsun. Ilık tutmaya çalışın mümkün mertebe. Bu baskı kalitesine ve fab filme yapışma olayına da etki ediyor arkadaşlar. İyice reçineyi tepe takla ettim. Reçine olduğuna pişman oldum. Açalım. Bismillah. Ben bunun kokusunu merak ettiğim için bunu açtım tabi. Mükemmel böyle reçine kokuyor. Yani bu reçine koku mevzusunda kesinlikle benim söylemlerime takılmayın. Ben kendi prototip yani kullanımlarım için bu koku olayına takılıyorum. Siz bir figür basacağınızda, işte bir parça basacağınızda güzelce yıkamasını ve kürlemesini yaptığınızda gün ve gün o koku sizin için kaybolup gidecek arkadaşlar. Sizi çok rahatsız etmeyecek.
Yani bendeki koku şu, parçayı bastım mesela. İşte burnuma yaklaştırdığımda o kokuyu böyle almamam gerekiyor. Kullanılabilir parçalar basıyorum. Çünkü arı kovanlarının içerisinde kullanılabilir parçalar basıyorum. O hayvanlar, sürekli söylüyorum bunu, o hayvanlar kokuyla iş yapıyor. Kokuya çok hassaslar. Ve bu koku onlar için güzel bir koku değil. Kimyasal bir şey çünkü. O sebeple yani ben olabildiğince kokusuz reçineler kullanmaya çalışıyorum. Siz figürlerinizde, baskılarınızda bunlara takılmayın. Şimdi cihazımız çalışıyor. Cihazımızı dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyaz. Önceki reçinelerde videolarımda görürseniz veya bakarsanız orada özellikle gri reçinelerden devam ediyordum. Gri reçine kullanıyordum ben. En çok kullanılan renk. Gri reçinelerin daha kokulu olduğunu söylüyorlar genelde. Forumlarda vesaire araştırıyorum. O Reddit'lerde vesaire yabancı forumlarda. İşte bu sebeple bu reçinede beyaz olan renge geçtik. Yani koku olaraktan gerçekten renk açısından da fark vara benziyor. Umarım aradığımız performansı sağlar. Bunun sonuçlarını da size göstereceğim arkadaşlar. Link dedik. Kalem ucu, imalat. Bismillah. Kafayı taktık. Vidalar tamam. Bunları kontrol edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Startı verdik. Evet, V2 reçine denememizi başlattık arkadaşlar. Bastıracağımız parçalar çok küçük. Şu şekilde parçalar. Yani bu o parça değil ama buna benzer. V2'nin ayarları farklı oluyor. Bu ayarlar başarılı olursa eğer size ayarları da göstereceğim. Bu cihazda tutturduğumuz ayarı göstereceğim arkadaşlar. Baskı tamam başladı. Kapağımızı kapatalım. Reçineyi bu şekilde döktük. Henüz böyle yayılmış olan bir koku yok. Yaklaşık bir 5 dakikadır falan herhalde reçineyle burada haşır neşiriz. Şu anda odaya yayılan bir koku yok. Bu konuda da memnunuz. Devamlılığına bakacağız. Kullandıkça arkadaşlar yorumlarımı ileteceğim size. Sorularınız olursa orada cevaplarım. Makine bitsin. Parçalarımız bakalım ne olacak, nasıl devam edecek. Sonuçları hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar parçamız bitti. Şimdi hep birlikte bakalım. İnşallah sonuç iyidir. Buradan okey diyelim. Bismillah. Evet, şöyle sökmeden bir bakayım. Evet, parçalarımız çıkmış gibi görünüyor. Şimdi kafayı çıkartmadan hemen bir yıkama makinemizi hazırlayalım. En son külleme yapmıştık. Ona göre duruyor cihaz. Parçalarımız şu anda güzel görünüyor. Şu kısmı bilerek boş bıraktım. Şu ortayı da bilerek boş bıraktım. Yani özel bir sebebi yok. Deneme amaçlı yaptım. Yani biraz kenarlardan içeri çektim. Burada bir tane boşluk bıraktım. Hani parçanın daha böyle kenarlara, daha ortaya toplayıp yapışmada sıkıntı olan noktalar, mesela daha önceki ABS'de bu orta kısımlarda yapışmada çok problem oluyordu. Bunları özellikle ortaya topladım. Sıkıntı olup olmadığını görmek için arkadaşlar. Şu anda yok çok şükür. Biraz reçinesi aksın diye böyle tutuyorum. Daha modern reçine Makinelerinde bu tabloyu böyle koymak için, şöyle herhalde koymak için parçalar var. Koyuyorsunuz, birazcık öyle bekletiyorsunuz. Üzerindeki reçine kendi süzülüp akıyor. Ondan sonra yıkamaya alıyorsunuz. Bu kadar akış yeter. Bu arada gelen ses arkadaşlar, bizim dede çalışıyor. Bunun da videosunu göreceksiniz. Cihazımız yıkama modunda. Unutmadan kapağını kapatalım. 3 dakika bu parçalar için yeterli. Boyut zaten küçük bir şey. Başlatalım. Bismillah. Burada da bakın suyun rengi başta berraktı. Şu anda bulandı. Yani daha doğrusu alkol, izopropil alkol. O da daha önceki yapmış olduğum yıkamadan kalan reçineler dibe çöküyor. Makine dönmeye başlayınca reçineler yukarı kalktı. Komple yayıldı içine. Bir arada bunu temizleyeceğim. Bunu temizlerken de videoyu çekerim arkadaşlar. Siz de görmüş olursunuz. Alkoller reçineyi birbirinden ayıracağız. Bitti, alalım. Şu anda gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Parçaları güzel duruyor. Şöyle bir tane daha sökelim. Bu kadar küçük parçalarla uğraşıyoruz. Tutması bile zor. Standart reçine versiyon 2, V2 parçalarımızı bastırdık. Bunda yaptığım ayarları size resim olarak vereceğim. Yani ola ki bundan kullanırsanız, tabii bu cihaz için yaptım ben bu ayarları. Şimdi elimde farklı bir reçine makinesi olmadığından dolayı ona bir şey diyemem arkadaşlar ama muhtemelen vermiş olduğum ayarlar cihazınızda tutacaktır diye düşünüyorum. Siz kendiniz deneyip bulabilirsiniz. Onu da resim olarak yükleyeceğiz videoya. Güzel bir sonuç elde ettik. Yaptığımız ayarlar tuttu çok şükür. Daha sonra parçaları külleme yapacağım ve kullanıma hazır olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Olabildiğince kanala video yüklemeye çalışıyoruz. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz. Yani görüyorsunuz bu sefer bunu denedik. Daha başka denemelerimiz olacak yine tabii ki. Sizlerin istediği böyle değişik deneme videoları varsa onları bize yorumlarda bildirebilirsiniz. Mantıklı güzel fikirler varsa onları dediniz arkadaşlar. Onları yapabiliriz. Hep beraber ilerleyelim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.